Dördü. Oğlan Muhsin bilir mi? Muhsin biliyordu işte. Bir de buradaki Yusuf. Kız da bu. Öteki kız da Almanya'da gelecek yarın bir gün. Son son çocuğum, son. Bu onun büyüğü. Bu kız da ondan büyük. En küçüğü Muhsin'iydi. İyice ne yaptım gene işte okuttuk. Kendi kendine okudu. Oraya buraya gitti okudu. Kendi kendine Ankara'da okudu. Gelmez mi evimize gelirdi. Ondan sonra gider orada okurdu. Biz de bazı gelenden gidenden bir şeyler salardık. Para salardık. Bazı gelir kendi okurdu. Okumaya çok meraklıydı. İyice okuduydu. Ankara'da durdu. Ankara'da ev tuttu, durdu. Ankara'dan da ev verdik. Orada ev verdik işte. Şimdi kadın duruyor. İki tane kız, bir oğlu bir kızı var. Nazlı onu, çok nazlıydı. Dediğimden çıkmaz hiç. Ne ikisi. Allah vardığı yerde de utanır.
Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerlere özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Bizi de götürdü Ankara'da, yanında durduk temelli. Evlendi. Ya şimdi iki, bir oğlu bir kızı var. Gelirdi giderdi, ne bilsin kaza olacağını, birdenbire düştü. Beş tane adam yanında, bir de kendi adam.
İnanın var mı? Yeri kuğa karıştı. Allah etmiyor. Bağırışan, çığırışan, ağlaşan. Ya. Dünyanın gözüne çıkıyor. Nasıl olacak kızım? Evlat acısı. Çok zor, çok daha halen unutmam, hiç unutmam. Hakkını helal et, olmadı olmaz derdi. Hakkım on defa helal olsun derdim. Geri sarılırdı, bağlardı. Geçer giderdi, geri gelişim geldi. Ne yapacağım, iyi oldu dedik. Ben ne bileyim oraya girdi, işine gücüne girdi. Sonradan eve düşürecek diye kimin aklına gelir? Yumuşak yüzlüydü. Gelir boynuma sarılırdı, ana gidiyorum hakkını helal et derdi. Ben de ona sarılırdım. Her gitmede boynuma sarılırdı. Gelirdi giderdi. Çok severdik. Allah elimize kolay mı? Allah kimseye vermez. Unutulmuyor, aklından çıkmıyor. Bir şey ne edeceğim? Baş maçaydı, onun ciğeri yukaydı. Dayanamadı giderken. Evvel hepsi bir de işte o gurbette okudu, şey ettiğinden onunki fazlaydı. Gelir giderdi, hasret olurdu biliyor musun? Onlar yanımdaydı. Bir an şuradaki olanı. Bazı biz giderdik işte. Ne bileyim ben artık zor oluyor, zor. Hangi birini düşünüyor? Evliye hiç gitmiyor ki. Gitmiyorum da varışın daha kötü oluyor. Aklıma düşüyor. Oturdu, durdu, hepsi aklıma düşüyor. Üzülmez mi? Gittin, ekmeğini yedin, suyunu içtin, yavrundan oturdun. Aynı belki de eski durmuş gibi şey diyor. Ağlıyor, aklına düşüyor, tövbe ediyor, ne olacak, eksizini düşünüyor. Hepsi aklına düşüyor, ne edeceğim? Allah'tan geleni gücü yetmez. Allah'tan sabredeyim, ne olacak? İstersen git şurada asıl, ne var? Kim kulağı duyacak? Allah'tan. Gelin Allah'tan diyorum, ne olacak? Tövbe istiğfar ediyor. Okuyorum, üzülüyorum, hiç rüyama girmiyor, görmüyor.
Helikopterdeyim. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Bütün değerli hemşehrilerimi buradan helikopterden sevgiyle selamlıyorum. İlla ki Çağlayancerit'e gelecektim.
Biz işkenceler gördük, artık artık işkencenin olmadığı bir dünya istiyoruz. Biz kavgaları gördük, biz kavgaların olmadığı bir dünya istiyoruz.
Hormonsuz Anadolu insanıyım. Onun için sizden birisi olarak buradayım.
Ruh bir saniyelik küf dedi miydi bir soluk gitti. Bunun da nerede geleceği, nasıl geleceği, ne şekilde yakalayacağı belli değil.
Ben Muhsin Yazıcıoğlu olarak Allah ve tarih huzurunda beyan ediyorum ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Bazı da görse diyorlar eve gidip durduğu yerler. Görse diyorlar bazı. O sevilme, kendi kendini sevdiriyor adamın kimisi. Yumuşak yüzlü oluyor. Cümle alem seviyor işte. Çok yumuşaktı. Yumuşak yüzlüydü. Herkese yardım etmek isterdi. Herkes. Yok, haca iki defa gittim. Yok, biz babası sağdı o zaman gittim. Sonra babası üçümüzde Muhsin götürdü. Her yere götürürdü. Geldi meydana nereye canı istiyor soruyor. Götürürdü. Ben de öyle yorulmayı istemedim ya. Kanım cennet olsun. Allah beni de yanına alsın diye tüy diyor işte. Beni de yanına alsın diyor. Allah, ben olduğum Allah diyor. Evladım bu istemem. Benim yanına koyun diyor, ölüşün yanına. Yanına ya, yani ta Ankara'da götürmezler, buraya koyarlar. Allah ahirette buldurur, ahirette. Haberin var mı? Cenab-ı Allah içinden cennetli giderse orada kavuşturacak. Ya yavrum sevabından gitti, günahından gitmedi.
Do- doyamadım. Neye doyamadan gitti. Hele Ankara'ya gitti. Ben buradaydım işte. Orada da öldü. Gittik. Gittik kaldırdık. Avradından fidanından kaldırdık.
Acı ölüm, genç ölüm, bu nasıl gitmek gülüm? Acı ölüm, genç ölüm, bu nasıl gitmek gülüm? Haber tez gelir, kırdın kanadın kolumu. Giden yoluna gitti, sen yerine gitti. Feryadı bizde kaldı, solan gülüne gitti. Giden yoluna gitti, sen yerine gitti. Feryadı bizde kaldı, solan gülüne gitti.
Yaşlılıkta işte kendin idare edeyim ötekiler. Evladın ciğeri işte, buhat oluyor. Yediriyor, içiriyor. Bana doğru değil, ben kendim gideyim şükür. Atam var, şeyim var, gidiyorum ha komşulara neye gidiyorum. Allah döşeğe düşürmesin, döşekte yatıyor çoğu. İhtiyarı. Dört beş sene döşek.